Kanka, Roma'nın olayı cesaret değildi, kredi kartıydı. Hadi dürüst olalım. Filmlerde gördüğümüz o parlak miğferli Roma askerleri var ya, sanki sadece onur ve kahramanlıkla savaşıyorlardı. Ama işin aslı ne biliyor musun? O koca imparatorluk borçla yürüyordu. Şöyle düşün. Binlerce askere sürekli maaş, yemek, kılıç, yol. Bunların hepsi büyük bir maliyet demekti. Roma bu faturayı nasıl ödedi? Kanatlı para savaş, kar getiren bir iş haline geldi. İlk başta Roma ordusu çiftçi askeri tarzındaydı. Toprağı olan silahını alır, savaşa gider, sonra tarlasına dönerdi. Ama savaşlar uzayınca bu sistem çöktü. Profesyonelleşme. Roma, askere düzenli maaş ödemeye başladı. Askerler artık profesyoneldi. Fethi gelire çevirme. İşte asıl sihir burada. Her yeni fetih, yeni bir gelir demekti. Yeni vergiler, tonlarca köle, altın madenleri ve haraç. Savaş, daha fazla savaşın finansörü oldu. Ancak en tehlikeli kısım borçlanmaydı. Kartaca gibi büyük düşmanlarla savaşırken devlet, zengin iş adamlarından, onlara equites diyorlardı, devasa borçlar aldı. Bu adamlar hayırsever değildi. Borçlarını faiziyle, hatta yeni fethedilen yerlerde vergi toplama hakkı veya tekel kurma garantisiyle geri istiyorlardı. Yani savaş resmen bir iş, business kolu oldu. Senatörler fethin hissedarı gibiydi. Aşağı doğru eğimli çizgi grafiği para sistemi çökerken zengin daha da zenginleşti. Bu bitmek bilmeyen savaş ve borçlanma döngüsünün bir bedeli vardı. Para gerektiğinde Roma en kolay yola başvurdu. Parayı değersizleştirdi. Başlangıçta gümüş dolu olan denarius madeni parasının içindeki gümüşü azar azar azalttılar. Paranın değeri düştü. Ama nominal değeri aynı kaldı. Sonuç? Enflasyon patladı. İnsanlar aynı parayla daha az şey alabilmeye başladı. Bu süreçte zenginler, senatörler, iş adamları, paralarını toprağa veya başka varlıklara yatırarak kendilerini korudu. Ama asıl yük kimin omuzlarına bindi? Halkın. Hem değersiz parayla maaş aldılar, vergi ödediler hem de sürekli savaşların yükünü çektiler. Roma, finansal olarak çürümeye başladı. Polis arabası döner ışığı bugün bize ne anlatıyor? Şimdi dur ve bugüne bak. Devletler sürekli borçla yaşıyor. Büyük savaşlar, Afganistan gibi, yine borçla finanse ediliyor. Merkez bankaları, Roma'nın imparatoru gibi, parayı çoğaltarak, nicel gevşeme diyerek açığı kapatmaya çalışıyor. Savaş sözleşmelerini alanlar, krizi paraya çevirenler bir finansal elit kesim. Bu, birebir aynı şey demek değil, elbette. Ama ana desen çok tanıdık. Büyümeye ve borçlanmaya bağımlı bir sistem, bir süre sonra tıkandığında içeriye döner. Fethedilecek yeni toprak kalmayınca, borcun faturasını kendi vatandaşına kesmeye başlar. Roma, bize şunu haykırıyor. Sistemin düğmesini kapatmayı öğrenin. Aksi takdirde, imparatorluklar dışarıdan gelen düşmanla değil, matematik tutmayı bıraktığında yıkılırlar.
Özetle, bize düşen, ekonomiye sadece manşetler ve gündelik telaş gözüyle bakmamak. Kimin borç verdiğini, kimin kar ettiğini ve en sonunda faturayı kimin ödediğini sorgulamak. Çünkü finansal okuryazarlık sadece bütçe yapmak değil, güç mekanizmasını anlamaktır.